Yani o Atıf ağabeyin arz ettiği, anlattığı meseleler yoktur demiyoruz. Onlar vardır. Onlar tamam. Fakat bununla beraber üstadımız buyurdular ki fakat Risale-i Nur'da yüksek marifetullah dersi ve ulvi velayet-i kübra dersi verdiğinden ben müsaade etmiyorum.
Elini böyle sayfa yaptı.
Hatta elini böyle bak Hüsnü abi de söylüyor burada.
Elini sayfa yaptı. Bu elime sayfa yaptı. Bu sayfadan herhangi bir kelimeyi altına yazsa dedi. Yazsa dedi. Ona baksa dedi, yazısa baksa dedi. Bütün okutur, bütün manayı dağıtır. Huzur, feyzi azalırsa izin vermiyorum dedi.
Yani üstadımız hatta böyle elini açıp o kelimeye diyor altına gitse baksa huzur mana şeydir kaybolur. Onun için izin vermiyorum.
Çünkü sahibi işte Marifetullah dersi veriyor. Velayet Kübra dersi veriyor. O mektubatta bunu yazıyor hizmetlerini. Bunu böyle büyütüp de kendi kendilerine iş yapmak isteyenler gelsin bana sorsunlar. Terbiyesizlik yapmasınlar, küstahlık yapmasınlar. Ustada karşı bu hakaret yapmasınlar. Karşıda ben her zaman varım yani bu ahlaksızların, terbiyesizlerin. Evet.
Böyle Hüsnü ağabeyin ismini kullanmasınlar.
Bir de.
Yani siz de kullanmayın, kullandırtmayın da. O Mehmet Feyzi Efendi ile alakalı bahis de üstadımız zaman zaman bazı risalelere bazı noktaları koymuş, sonra çıkarttırmış. Buna çok misaller var. Mesela Maidetul Kur'an. Malumunuz Ahmet Feyzi Efendi'nin yazmış olduğu eser Risale-i Nur'da var. Daha sonra üstadımız onu çıkartmış.
Tabii bir defa bastırdı.
Bir defa bastırmış.
Bir de
Sikke-i Tasdik Gayb'de bir defa bastırmış çıkartmış. Bunun gibi o lügatı da bir defa böyle Asay Musa için bir de sadece o esere mahsus müsaade etmiş, sonra müsaade etmemiş. 1956'dan sonra bütün Risale üstadımız hayattayken basılmış, Emirdağ'ında veya Isparta'da üstadımız varken yanına gelmiş. Hepsi üstadımızın bizzati tahsilinden nazar dikkatine geçmiş, okumuşlar abiyle beraber. Hüsnü Bayram abi bunun bizzatihi şahidi olmuş. Eğer bu meselelerle alakalı bir soru, bir sual varsa hiç kimseye gitmeden Hüsnü abimiz hayatta sorulabilir yani.
bir de şuna dedim, okudu, ben okumadım ama Mehmet abi söyledi. Benim hatıratımı yazmış Ali İhsan Atasoy. Getirdi, geldi. Hiç bana bir defa sormadı. Bir sırayı sormadı. Bugüne kadar Ustad Hazretleri'nin vefatından beri Necmettin Şahinler, o da dahil. Bir defa ustadına bir şey sormadılar. En son geldi. Sormadan toplamış hatıraları, benden habersiz toplamış getirdi. Ben bunu kabul etmiyorum dedim. Benim isim adamlardan hatıra yazmış. Eğer bunu yazarsan dedim, sana haklı kanun takat yaparım bak. Ben hemen vefat etsem de bassan dava açacaklar. O yaparsa istemiyorum onu kalemden benim hatıramı. Benim hatıram Ustad Hazretleri Sağlığı'ndır, benim hatıramdır. Başka yok. Ustad ne yapmışsa Ustad karşı bizim hatıramız olmaz yani. Bizim talebe hizmetkarıyız.
Ne hatıra varsa ustadın hatırası bizim geçerlidir. Şahıslara, bir şahıslara bağlı değiliz. Biz bunun hatıralarına bağlıyız. Şahısların vakfı da olmaz. Ne oluyor bak şimdi neden böyle böldünüz cemaati? Şahıslara bağladınız, vakıfları şahsı yaptınız. Hep cemaat böyle 4-5 parça bölündü. Bu vebal yani huzur ilahide ben şahidim. Ustastan bunu davacı olacak bundan. Hep bunu vebal çekeceksin diyor. Evet. Evet.